Merhabalar. Tabii hayatı kitapların içinde geçen bir insan olarak sürekli yeni kitaplarla da haşır neşir oluyorum. Arada bir size böyle ya çalışma masamda okuduğum, çalıştığım, incelediğim hakkında yazı yazacağım kitaplardan ya da kargodan yeni çıkanlardan bahsedeceğim. Bugün böyle bir 4-5 tane seçtim. İlk önce size bugünlerde hakkında bir yazı yazdım. Alice'in özel bir baskısından bahsedeceğim. İşte Lewis Carroll'ın yazdığı meşhur çocuk romanı olarak bilinen ama zannedersem çocuklardan çok galiba akademisyenlerin, bilhassa da matematikçilerin ve dil felsefecilerinin ilgi gösterdiği bir kitap. Alice Harikalar Diyarında ve Aynanın İçinde'nin ikisinin bir arada olan bir baskısı bu. Özelliği şu, Martin Gardner bu kitabı yayına hazırlarken açıklamalı notlar ilave etmiş. Bunun sebebi de şu, sonuçta Lewis Carroll bunu 1800'lerin sonunda, yani bizim Viktoryen çağı dediğimiz dönemde Oxford camiasının içerisinde kendi çalıştığı kolejin dekanının kızı için yazıyor esasında. Alice Liddell bu romana, bu masala ilhamını veren Alice esasında. Onunla olan arkadaşlığının sonucu bu kitap. O yüzden Gardner bize şeyi anlatıyor. Bu kitabın içerisindeki çoğu şey aradan geçen 150 yılda, 170 yılda artık çoğu okurun anlayamayacağı çok özel Viktoryen çağa ait, işte Oxford camiasına ait, hatta Alice ile Lewis Carroll arasında olan özel şakalaşmalara, özel esprilere has göndermeler çok fazla var diyor. Bu yüzden kitabı elinize aldığınızda göreceksiniz. Yani orta taraftaki, sağ ve sol taraftaki hikayelerin yanında en dış sayfalarda sürekli şerhler düşmüş. Bu şerhler yani benim gibi işte çocukluğumdan beri Alice okuyan, işte doktor tezinde Alice'e atıflar veren, evinde küçük bir Alice koleksiyonu olan bir okur için bile çok öğretici oldu. O yüzden bu özel baskıyı size tavsiye ediyorum. Eğer Alice'e bir ilginiz varsa. Bir de bir özelliği benim için 1977'de bulunan bir ilk baskıdan çıkarılmış küçük bir hikaye var. O bu baskıya eklenmiş. Adı da Peruklu Eşek Arısı. Özelliği de şu. Esasında Peruklu Eşek Arısı'nı Aynanın İçinden için yazmış Lewis Carroll. Fakat kitabın orijinal illüstrasyonlarını çizen John Tenniel Nedense peruklu bal arı, eşek arısını çizememiş. Bunu da Lewis Carroll'a bir mektupla bildirmiş. Demiş ki ben bu eşek arısını çizemeyeceğim. Benim sanatımı aşıyor. Zaten hikaye içerisinde de bunun çok bir yeri yok. Bence kitabı şişirme, bu bölümü kitaptan çıkar diye yazmış ve işin garibi Lewis Carroll'ı ikna etmiş. Carroll da bunu ilk baskının dizgi taslaklarından çıkarmış. Bu 1977'de bulunuyor. Bunu da kitabın sonuna eklemişler. Bu da mesela benim gibi neredeyse 8-9 yaşından beri okuduğum düşünülürse herhalde bir 40 yıla yakın oluyor. 40 yıllık bir Alice okuru için bile yeni bir keşif imkanı sağlıyor. Bu yüzden bu açıklamalı notlarla hazırlanan özel baskıyı size tavsiye ediyorum. Yeni, enerjik, genç ve çok hızlı bir giriş yapan Africano yayınlarından çıkan bir kitap var. Bunu okuyamadım. Bu gündemimde hemen oturup okumayı düşündüğüm kitaplardan biri. Mario de Andrade'nin kitabı. Bir Brezilyalı yazarın kitabı. Bu kitabın özelliği büyülü gerçekçiliğin kurucu metinlerinin arasında sayılması ve yazarının ağzından söylendiği kadarıyla da romanın baş kahramanı da karaktersiz bir karakter. Bunu da size öneriyorum. Geçenlerde hakkında bir yazı yazdım. Çok hoşuma giden bir roman. Sigrid Nunez'in Dostu. Biz Kafka kitabı daha çok Svetlana Alexiyevich'in metinlerini ya da Bernard Malamud'un roman ve hikayelerini basan ama arada da bizim böyle tanımadığımız çağdaş yazarları bize getiren bir yayın evi olarak Kafka edebiyatı hayranlığımızı taşıyoruz. Dostun hikayesi esasında bir kadınla bir köpeğin arasındaki hikaye, bir Danua cinsi bir köpekle arasında geçen hikaye. Şimdi kitabın kapağına ya da bu konusuna baktığınızda yazdığım yazıda da söylediğim gibi sizi yanıltıyor. Siz bunu böyle bir klasik köpek insan ilişkisi kitabı olarak düşünmeyin. Çünkü kitabın asıl hikayesi şu aralar edebiyatta yükselen bir trend ya da yükselen bir akım var. O da ne? Ortalığı sadece Türkiye'de değil bütün dünyada bu yazarlık ya da yaratıcı yazarlık atölyeleri sarmış durumda. Neredeyse artık yazar sayısı dünyada okur sayısını ilk defa aşmak üzere. Bunun alttan alta inceden eleştirisini yapan, yazarlığın ne olduğunu, neden herkesin yazar olmak istediğini, herkesin yazar olduğu bir dünyada yazmanın bir anlamının olup olmadığını bir kadın, bir köpek ve bir kayıp dost üzerinden anlatan çok güzel bir roman. Onu tavsiye ederim. Bir de hoş bir seri var. Gerçi bu serinin yeni bir kitabı daha çıktı. Ben onu edinemedim daha. İnka kitap, İnka Yayınları.
Küçük birer hikaye basıyor ama bunları çok özel bir tasarımla, hoş illüstrasyonlarla basıyor. Birincisi Ursula Le Guin'in esasında Mülksüzler'de yarattığı o anarşist toplumun temellerinin atıldığı devrime öncülük yapan Odo'nun hikayesini anlatan bir hikaye bu. Yani Le Guin'e düşkünlüğünüz varsa, işte Mülksüzleri seviyorsanız, Mülksüzlerden sonra yazılmış ama bir şekilde Mülksüzlere giriş sayılabilecek o devrimci Odo'nun hikayesini öğrenmek için güzel bir hikaye Devrimden Önceki Gün. Tabii kitabı zenginleştiren şey illüstrasyonlar ve baskı kalitesi. Steinbeck'in Krizantemleri yine keza bir tür cinsiyet rollerini, kimliği, arzuları ve hayal gücünü sorgulayan bir hikaye. Bir yabancı ile karşılaşan, kırsalda yaşayan ve krizantem yetiştiren bir ev kadının hikayesi. Güzel, küçük, içli, klasik bir Steinbeck hikayesi. Bunu da tavsiye ederim. Zannedersem bu seriden bir de Stephen King'in bir hikayesi çıktı ama daha onu elde etmedim. Son önereceğim bir kitap. Bugün bu çekimi yapmadan önce, buraya gelmeden az önce okumaya başladığım bir kitap. Yarılarına geldim ama muhtemelen çekimden <laughs> sonra eve döndüğümde bu kitabı bitireceğim bu gece. İşte bu KHK'lar ve akademik ihraçlar bazen hayırlı işlere de yol açıyor. Bu Yort kitap, Yort Yayın Evi de onlardan, onun ürünü olan bir yayın evi. 1892 tarihli bir roman bu, Rodenbach'ın. Çevirmeni Rosa Akmen. Eğer kitabı okumaya başlamasaydım bunu bütün öğrencilerime tavsiye ettiğim gibi sizi de büyük ihtimalle şu anda Ölü Bruges diye tavsiye edecektim. Çünkü Bruges diye okunuyor diyor biliyordum ben. Ama kitabın içinde Bruges'un apostroftan sonra aldığı eklere bakınca bir yanlışlık mı var acaba diye düşündüm. Çevirmen Rosa Akmen olunca tabii insan orada değil bende bir hata olduğunu anlıyor hemen. Kendisinde bir hata olduğunu anlıyor. O yüzden telaffuzuna baktığımda Felemenkçe'de bu Brühe gibi okunuyor anladığım kadarıyla. O yüzden kitabın adı esasında Ölü Brugge. Bir kentin ruh haliyle o kentin içinde yaşayan insanın ruh hali arasındaki benzerlikler ve o ruh halinin, kentin ruh halinin, kentin içindeki bireyin ruh haline nasıl sirayet ettiğini anlatan hoş bir roman. Yani kentle ruh halleri arasında ilişki kuran ve bireylerin eylemlerini esasında yönlendirenin şehir olduğunu anlatan bir roman gibi duruyor. Karısını kaybettikten sonra, karısını çok seviyor, 10 yıllık bir evliliğin içinde karısını kaybettikten sonra Hükviyen Brugge'e yerleşmeye karar veriyor ve Kendi kaybıyla şehir arasında bir ilişki kurmaya başlıyor. Benim geldiğim yerde şehrin içinde turlarken sokakların arasında karısına çok benzeyen bir kadınla, Jane diye bir kadınla karşılaştı. Herhalde roman ondan sonra böyle ilerleyecek ama bunun içinde tabii beni etkileyen şey benzerliğin ne olduğu, benzerlik üzerine, özdeşlik üzerine harika paragraflar var. Teknik olarak hani adlandırmam gerekse illa hani Nerval'in Silvia'sını andıran bir şiir roman diyebileceğim tipte bir roman. Hani bitirmediğim halde ukalalık yaparak söylüyorum bunu. Bir şiir roman. Bunu seveceğinizi düşünüyorum. Tabii Roza Hakmen çevirisi de kitaba çok şey katıyor. Bunu da tavsiye ediyorum. En kısa zamanda yeni kitaplarla yeniden görüşmek üzere. Teşekkür ederim.